Aa geldim abi.
Evet arkadaşlar. Utku Kaçak Peşinde kanalıma hoş geldiniz. İkinci videodan herkese selam olsun. Bir tane Mardin indirdik. Tam ben videoyu başlattım atladı. Hızlıca giriş yaptım. Şimdi evet. Oo bayağı da atıyor lan. Hop geldi. Mardin kuşu klasik Utku'nun hareketleri kes. Evet arkadaşlar ilk videoda baskıları gösterdim. Biliyorsunuz Emir'in çatısında söz vermiştim Emir'in oraya gideceğim diye. Emir'in oradayız. Nerede? Dur onu yakalarsın ya. Hemen yakalama kapma. Nerede Mardin? Evet şöyle bir tane Mardin arkadaşlar.
Ölmüş ağlıyor
Arkada abi.
Burada burada. Şu kelebekler arkadaşlar demiştim iki videoda ikinci videoda kelebekleri sal açtan gibi alsana ona bakayım.
Yine bekle. Siz böyle gelirsiniz o kuş nasıl gelecek abi?
Lan şuraya gelecek o.
Gel biraz daha girin dibime.
O o kendini teslim etmeye yer arıyor zaten. Yakın çekim alacağım. Dur ben alayım bırak bırak. Ha, Çoban üstüme alır evet. Sinekli mi abim oluyor bu? Salma salma.
Niye salayım abi?
Ne bileyim salacak gibi hareketler yapıyor Utku.
Yakaladım kuşu ben niye salayım?
Evet arkadaşlar Emir kardeşimin kelebeklerini açtık.
Abi.
Ee, Sağ olsun bizi çatısına davet etti. İlk videoda da baskılarını gösterdik.
Bunu yapıyorum.
Ee, Emir ne haber ne var ne yok?
İyi valla çok şükür. Koşturmaca, iş güç, kuş.
Ee, bizi, bizi davet ettin biz de geldik baskalarını gösterdik.
Aynen abi.
Şimdi kelebekleri açtık. Kelebekler uğurlu geldi arkadaşlar. Güzel bir tane Mardin geldi. Mardin'in kötü bir huyu var her dama atıyor. Bu ne bu bizim kelebek geldi ya dışarıda.
Bizim bizim abi bunlar.
Bizim olması da yıkamazsın ki ben.
Şuraya geçeyim. Aynen kelebek gelse hayatta.
Ben diyor Arapları çek.
Güzel kelebekleri var arkadaşlar. Şuradan gölgeden çekeyim görüntü güzel olsun. Şöyle iki tane yakışıklıyı da göstereyim. Evet.
Çek çek fotoğraf.
Emir bir anlat bakalım bu kelebekler nereden, nedir, nedir?
Abi kelebekler bizim eee, kendi soyumuzdan da var. Kendi yavrularımızdan da var içinde.
Hı hı.
İzmir ve Manisa oynakçıları da var içinde.
Bu kelebekler.
Yani hepsi eee tabii.
Mesela bunu şu var ya şu.
Bu dönek yüz yuvarlak yuvarlar abi. O Utku'nun elindeki saldığı.
Bunlar hep seçilmiş kelebekler herhalde değil mi?
Evet, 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 evet abi.
Bak şu duvardaki erkek mesela geçen çaktırdık ayağı hala sakat.
Arkadaşlar şu kelebeği geçen uçurmuşlar ayağını çarpmış.
Uçamıyor. Yem görünce düzeliyor ama.
Yem görünce düzeliyormuş.
Bak bu da Karabaş arka tepe. Çok güzel dönüyor.
Normalde şey, baskıları kapattık. Videoya uçu, kelebek uçumuyla başlayacaktık. Dönüşlerini gösterecektik.
Ben sana gösterdim.
Mardin geldi boş boş taklatınca etrafımızda kuşları açmak zorunda kaldık hızlıca. E, Mardin'de şu damı attı. Tam ben videoyu başlattım kalktı geldi. Dama atıyor arkadaşlar. Ben dama atan Mardin'i sevmem. İyi Mardin dama atmaz bence.
Abi yabancı belki lava atmayacak.
Ama Utku da yabancı bak nasıl oturuyor orada. Bak hiç geldiği yerini yadırgıyor mu? Nasıl oturuyor orada? Çok güzel oturuyor. Utku bir arkadaş yorum yazmış.
Gel gel.
Utku pantolon çok güzel yazmış. He? Senin pantolonu görmeye fazla alışkın değiller ya.
Ama uçururuz abi.
Emir uçurur muyuz bunları bir daha? Arkadaşlar uçumunu yapamadık.
Ama e ama üç kere ama dedim devamı gelmedi.
Uçururuz ama damı atabilirler diyor. Doğru mu?
Tabii uçtular abi çünkü hayvanlar yoruldu.
Mardin işi bozdu arkadaşlar. Tam videoyu uçarak bak. Şu kelebek dikkatimi çekti. Utku biraz önce bunu havaya fırlattı. Şu var ya renge bakar mısınız? Lan çık lan şuradan.
Yüz yuvarlak dönüyor. İstiyorsan bir daha fırlatabilirim.
Atsana şöyle bir fırlat bakayım.
Evet nereye çakılacak seç.
Yapmıyormuş bir daha.
Yapar.
Evet arkadaşlar izleyelim. Evet.
Gitti lan kuş.
Yapma. Yapma değil.
Evet. Hiç dönmedi arkadaşlar.
Dur döndüreceğim ben.
Araba alıyor bak bak bak.
Evet teşekkürler.
Yok.
Lan az önce duvara çaktı kuş.
İlk açtığımızda Mardin gelmeden önce direkt duvara
Heh dur dur ben sana. Aha buldum gel.
evet o.
Aa, hiç kaçma zaten. Çakılıyor genellikle çift markalı.
Onu at bakalım.
Şuraya boşluğa düşüp geri gelecek.
Şu. Hayvanlar yoruldu.
Arkadaşlar boşluğa düştü geri geldi harbiden.
O gün bugün rezil olma günü.
Bir boşluktaydı.
Nerede bizim şey?
Kız arkadaşından ayrılmış.
Bu karabaş da fena dönüyor.
Evet bakalım Karabaş da fena dönüyormuş. Evet. Evet ama var.
Fena dönüyor.
Utku biraz yem atsana şuraya.
Ha?
Şuraya az bir şey yem atar mısın? Yo nerede bizim şey? Yer bizim.
Bunlar ne zamandır burada bu kuşlar ya?
Abi bir buçuk aydır falan buradayım ben. Yeni yer burası. Yani kuşların bir alışma süresi var. Ee, alıştırdık, uçurduk, izledik.
Bak bu da fena dönüyor Hakan abi.
Tabii.
Tepeli mi?
Ha. Ha baba geldi geldi bak.
Diğeri nerede bizim?
Bak kuş da oradan gelirken dönüyor.
Bizim erkek nerede diğeri?
Ama o değilmiş çaktırma.
Ha burada. Yem atsana biraz. İstiyorsan Utku bunları bir kapayalım.
Kapatın.
Ee, ikisini atalım.
Tamam sal o zaman yere. Hakan Bey size biraz geriye rica etsin.
Arkadaşlar ben şöyle geçeyim. Kuşlar bir ayrılsın.
Hayır hayır oraya değil orada dur orada. Kuşlar bu tarafa gelsin.
İlk, ilk videoda
Emre abi sen geri gel. Biz videoda sonra devam edeceğiz.
sen bunları Tamam.
Arkadaşlar.
Abi nerede saldın bu arada? Ha diğer kümesi tamam.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. gel.
İyi Allah'tan açlar ha. Yoksa var işimiz vardı.
Aç değiller kümes hastasılar.
Hiç kümese bakma. Yeme bakıyorlar bence.
Hadi gel gel gel. Gel biraz fazla kaçtı.
Arkadaşlar çatı biraz küçük idare edin.
Gönder şunu gönder şunu. Lan dur dur.
Nereden bileyim ben orada tahta var oğlum?
Ya tat nasıl duracak o zaman kümes?
Şu kümesleri de göstereyim arkadaşlar size. Evet kelebek uçumuyla başlayalım.
Bu kadar.
Evet. Utku o ikisini atsan yeter.
Ben sana nereden tutuldum?
Solda.
Yokluğunda ben nasıl
Çeşme tuttum kanatlar atmayacağım oraya. Bu mu?
E- Evet.
Salim boş
Kaplama. Bir de
Yeter yeter.
yere boş yere
Dur dur bunu atalım. Bu muydu o? Bu yana giden.
Arka tepeye al bakalım.
O yem, yemin suyu
Evet en iyi dönüş kuşlarını seçiyorlar arkadaşlar. Bakalım neler dönecek.
en iyi değil lan hepsi en iyi.
Aynen. Yani genelde Arap arka tepe.
En iyi yeni.
Murat
Evet hala en iyi kuşları seçmek devam ediyor.
Bırak sen bunu kapat. Evet gökyüzüne.
Evet. Evet. Hangisini izleyeceğiz?
Bak bu çarpacak şimdi birazdan.
Uçacak, uçarsa çarpacak. Hiç uçmayı istemiyor ama. Heh.
Yana gidiyor dayı bir fena yana gidiyor hem de.
Yeri nerede?
Yana gitti harbiden. Yandama gitti ama.
Kondu mu?
<laughs> He yana gitti.
Tamam şunu çek ya sen.
Nerede o?
Atman burada da.
Evet Utku yana gidiyor dedi. Harbiden kuşlar hakkını verdi. Biri oraya gitti. Biri de yana gitti arkadaşlar. Şuradaki dama gitti.
Kaçırdın kaçırdın abi. Dönüşü kaçırdın.
Aha.
Kaçırdın. Dönüşü kaçırdın.
Arkadaşlar şöyle etrafı da göstereyim size. Çok güzel çatı burası. Şöyle göstereyim. Ama kuşlar yani yukarıda bir şey uçuyor tek başına o ne? Havel gibi. Evet kuşlar burada arkadaşlar. İkisi de buraya kondu. 34 PK 84. Yenilerini mi atacaksınız?
Abi yenilmiş olabilir abi.
Ama ke yeserli mi o kuş?
Hayır.
Kuşlar ne var ya tipleri hep şey ya makina, makineden 5 dakika önce. Çalma lan üstüne çalma. Millet rahatsız olur lan. Evet. Utku. O da attı mı? Öbürünün yanına.
Hayatımda ilk defa uçak kaçtı.
Normalde bu kelebek kuşlarını açar açmaz bir sineğe yapışmaları gerekmiyor mu?
Nasıl abi?
Açacağım böyle hepsi böyle fırlayacak sineğe yapışacak.
Yani
Bizimkiler de sineğe yapışıyor ama bizim buradaki sineğe.
He?
Bizim, bizimkiler de sineğe yapışıyor.
Sen, oğlum sen kuşa nazar dedin. Yana gidiyor dedin. Kuş yana gitti amına. Demeseydin hiçbir şey olmayacak şerefsiz. Senin şeyin var.
yana oynuyor diyecektim. Yana oynuyor diyecektim ama yana gidiyor dedim.
Ya yana oynuyor diyecek. Yana gidiyor dedin kuş gitti yan dama kondu. Arkadaşlar şuraya geçeyim güneşi biraz arkama alacağım.
Güneş kalmadı.
Nasıl kalmadı? O güneş gidene, biz gidene kadar hava durmaz. Şöyle.
Böyle yatana kadar orada abi.
Şöyle çatıyı size genişten alayım. Bu kelebeklere bir çözüm bulman lazım biraderim.
Evet.
Çözümü ben biliyorum.
Sat. <laughs> Buraya 5 tane baskı yapacaksın. 5 tane baskının üstüne 20 tane kelebek yapacaksın. Sonra 5 baskıyı yok edeceksin.
Yo 5 tane şimdi 5 tane tip koyacağım abi. Yüksek uçucu.
Evet.
Onlarla birlikte hepsini uçuracağım. Ki bir önceki yerde bunların hiçbirisini böyle yana falan atma yok abi.
İşte bunları mı?
Hepsi direkt uç.
Bunlar niye yana atıyor? Kaçağı falan mı kovalandı bu kuşlar?
Hayır be hepsi yana gidiyor.
Abi örnek veriyorum. Sana bir telefondan göstereceğim burayı bir saniye. Net görebilirsek. Bir önceki kuşlarda hepsini net bir şekilde uçuruyorduk. Fakat eleme yaptığımız için, kuşların arasında güzel bir eleme yaptığımız için biraz yorucu oldu.
Ne yapacaksın? Bitti mi?
Bak Hakan abi.
Hep çatıya
Normalde buradan gölgeden göstereyim sana. Tam tamına 400 tane uçağım vardı.
Çekeyim mi diyor?
Burada hepsini uçurdum.
Çekeyim mi diyor?
O burası burası.
Bura nereye?
Bura.
Burası 400 tane uçağım vardı. Hepsini eledim abi şu an. Oynayanları bırakıyorum ve biraz yattı kuşlar şu an. Burası burası.
Arkadaşlar bayağı da kuş varmış.
O mahalle bu mahalle.
Yani uçmayanlar da var aralarından. Damla olanlar da vardı. Yani 400 tane kuş uçurduk.
Ayıklayacaktın işte bunları.
İşte ayıkladık.
Ayıkmazlar onlar.
Ayıklayıp damlacıları mı bıraktınız?
Tamam dayı ben salıyorum.
Yok.
Uçanları gönderiyorum.
E, tam tamına dönenleri bıraktık abi. Oynayanları.
Hadi bakalım.
Kesin bize verdiği şeker dönmüyor.
He?
Bize verdiği şeker kesin dönmüyor.
Yüz yuvarlak dönüyorum.
Şeker kelebek mi?
Oynak o. Genelde düğünlerde oynuyor.
Utku'nun oraya gittik. Utku kuşları uçuruyor. Dur abi diyor. El elmas konmayacak. Hepsi kondu. Abi konmamaları <laughs> lazım. Oğlum ne yapacağız? Devam edeceğiz dedim kuşlar konmasını.
Benim kuşlar ama.
He. Arkadaşlar kelebek videomuz bu kadar. Kelebekler tüyü de fazla da zorlamak istemiyoruz. Ee, yeni videolarda görüşürüz. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz bu çatıdan ikinci videomuz bu. İlk videoda baskaları gösterdik. Baskalar biraz daha bunları kelebeklere göre tüyü daha az girmiş ve daha hızlı çıkmışlar.
Bak yukarıdaki kaçakçılar kaldırıyor.
O yüzden baskalar uçuyor. Allah'a emanetsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.